Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da yine bir meydan okumayla karşınızdayız. TDM modunda Pro Baba kardeşimiz bize meydan okudu. Böyle videolarda siz de yer alabilirsiniz. Pro Baba kardeşim nasılsın? Anlat bakalım.
Arkadaşlar ben 12 yaşındayım. Adım Mustafa. Kütahyalıyım. Kendime çok güveniyorum. Yani HaLeS abi de iyi oynuyor ama ben kendime daha çok güveniyorum. Bence onu sıfıra karşı yeneceğim.
Sıfıra karşı. Vay. <laughs> Evet.
Evet abi çok iddialıyım. Bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir TDM videosunda daha baş başayız. Bugün karşımda Pro Baba kardeşimiz var. Pro Baba kardeşimizle bakalım aklımızı alacak gibi. Ben M24 aldım. Lan akıllara zararsın.
Tam bunları düşünürken şak!
The blue team has scored for the first time.
Sen ne ayarsın ya?
Helal abi.
O nedir la?
Tamam.
<laughs>
Geldim.
Çok tehlikelisin ya. Pro Baba'yı araman çizani.
Oo, canım şu anda hiç yok ha, görünmüyor abi. Kaç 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 kaç. Geliyor oradan, sesini aldım. Evet.
Neredesin?
Geldim abi.
Expired!
Buldum. <laughs> Şkolay, şkolay. Evet.
Neredesin?
Bir elamet geldi.
Nice shot!
Buradayım.
<laughs> Tamam ben otomatiğe geçeceğim abi. Benim özel silahıma geçeyim.
Tamam, Groza.
No mercy!
Ya
Bir tane mermi sıkaydın iyiydi.
pusmuyorsun değil mi?
Hayır, bende pusu yok.
Neredesin?
Killing spree for the blue team!
Burada. Benim de favori silahımdır.
Bekle.
Cover me!
Bekle abi.
İşin kötüsünü sana söyleyeyim mi?
Groza.
Elime Groza verdi.
Bunu da susturucuyla hiç sevmiyorum ha.
Clear! Reloading!
Ne alayım abi? M700
Buyur abi, seç beğen. Hepsi birbirinden kral abi.
mi alsam?
İstediğini <laughs> alabilirsin. M762'yi ancak ortadan alabilirsin.
Yok.
Ortaya geçebilecek misin? Ha, M700 bu muydu lan? Ben de aklıma M249. Oo! <laughs> Rakibinizi küçümsemeyin gençler. Evet. Şimdi kankamıza neyle gidelim? Neredesin YNA? Alo.
Oo abi ama M200 var mıydı ya?
Buldum aldım. <laughs> Hepsi var. Her yol mübah.
Tamam abi. Ay bombayı kendime attım dur. Bak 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 geliyor.
Clear! Cover me!
Reload zamanı değil.
Olsun.
Reload. Sakin ol, sakin.
Target down!
Abi sıkmama izin vermiyor.
Reloading!
<laughs> Arkadaşlar en son bildiğiniz üzere 30 FPS Stone'la maç attık. Adam dünya sıralamasındaydı.
Yok abi. Abi M200 de gelme.
Kill!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi M200 de gelme.
Cover me!
Tamam abi başlayayım mı? Gel.
Başladı artık.
Şimdi gel.
Tamam artık beni yok edebilirsin.
Gel abi gel.
Killing spree for the blue team!
Canın kaç? Yüzde?
Sıfır. Hiç vurmadım.
Nasıl abi? Bende kan şey çıktı.
Senin kanın gözüne gelmişti.
Bam! Bombacı mülayim. Gel abi.
Reloading! Enemy down!
Ya abi yok ya ben oynamasını bilmiyorum.
Ya ben çok mu iyi oynuyorum dedim ama.
Nice!
Abi nasıl ölmüyor?
Cover me!
Sağ sol yapıyorsun. Ölmüyorsun. Bak sen de yap.
Abi dalga geçecek zaman değil.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
<laughs> Huu, çok iyi gidiyor. <laughs> Kanka sen çok iyisin bu oyunda ya. Bu maçtan sonra oyunu falan silmezsin değil mi Pro Baba?
Yok ya. Abi ben mi sileceğim sen mi
Senin...
Half of the match is over,
sileceksin?
Hadi bakalım.
and the blue team is in the lead.
Ben bu oyunu silerim hacı yalnız böyle giderse.
Gel abim 24 gel gel. Aa, tek yemedi.
Çok felaketsin ya. Ben seninle nasıl başa çıkacağım oğlum? Yaş kaçtı senin?
11.
Evet, başlığı atıyorum. Başlık geliyor.
12 12 12 12.
12 yaşındaki takipçimle fantastik zor bir maç yaptık. Ya,
Ben oyunu silmem lazım. Abi sen dürbün açıyorsun değil mi?
bazen açıyorum. Mesela şimdi senin için açtım, bekliyorum.
Abi onu gösterme gösterme.
Başak. Bulamadın Şafak.
<laughs> Sen öldün mü?
Gösteririm.
Canın kaç?
Abi kırmızı kırmızı.
<laughs> Kırmızı kırmızı.
Aa! Gelme gelme.
Oğlum bir tek pusu kurmuş ya. Allah'ım ya Resulallah.
24 gel abi bana. Bana M24 gel abi.
Geldim geldim. Tam olarak M24 elimdeki.
<laughs> Ay.
Dur yelek alayım, bana tek atama.
Abi yelek mi var ya? Abi sen de yedin.
Oo.
Sen de yedin. Gel buraya gel şimdi. Bak gel buraya.
Gelme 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 yumrukla.
Ya abi yumruk.
No mercy!
Ah, yok ya. Abi sen haksızlık yaptın ama üç seviye yelek aldın.
Reloading!
Tek yiyecektin.
Enemy down!
Yok abi. Oyunu silmem lazım.
<laughs> Ben de bu sporu yapıyorum biraz ya. Of çok çok pis.
Ya ama abi ya.
<laughs> Abi, nasıl yumrukla koşuyor görüyor musun üstüme bak bak terbiye.
Ya yumruk. Abi bu... Bak bu vuruş izleyicilere gelsin abi.
Hadi.
Hayır. O zaman bu gelsin.
Oo çok canım gitti, gelme.
Gelme üstüme. Geliyorum ha. Geliyorum.
Oo!
Kurtsun sen.
Gel.
<laughs> Ya pek atacaktım, atamadım.
<laughs> Geldim.
<laughs> Neyse sağlık olsun.
Yani biz de bir zahmet silahımızı alalım.
Woohoo! M24 ile challenge yapıyorum M249'a karşı.
Olur abi gel. M24 istiyorsan.
Ya bak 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 ya bak tek yemedi.
The blue team in the lead.
Ya.
Öl artık lan! Artık öl!
<laughs> Tek yemiyor ya.
Hayır, bir de lazer M24'le mi fight yapıyorsun abinle ya, yakışık.
Ya abi 4 var. Lazer var.
Vurdum değil mi? <laughs>
Huu, harikasın. 20'ye 6.
Allah geldi. Bak yedi bak. Bak bak bak.
Çok kötü, çok kötü gelme.
Abi kaçma. Kaçma kaçma. Ya gelme.
<laughs> Gel lan buraya. Tamam, o yumruğu çeken 10 saniye yaşar. Allah lan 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 lan.
Ya nasıl yemiyor abi?
Cover me!
Abi tek yemiyor.
Allah!
<laughs> Ya ye artık ya.
Ya öl artık.
Ya.
Reloading!
<laughs> Oğlum çok çığırma lan.
Ya abi iki tane yedin ölmedin.
Lan neler çekti.
İki tane yedin ölmedin.
Tamam.
Becerebiliyorsan becer!
Tamam, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Artık yanıma yaklaştırmayacağım seni. Haberin olsun.
Gel abi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne? 30 saniye mi? Boom.
Boom!
3, 2, 1 diyecektim. Son mermi.
3 2. Ay, basamadım. Mouse takıldı.
Gel. Yumruk yumruk yumruk. Abi atayım.
No mercy!
Gel abi.
Alsam. <laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Ya yumruk attırmadı ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Çok keyifli.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya yemin ederim var ya.
Çok keyifli bir maçtı. 6 sefer öldürdü beni. Maşallah yani gayet güzel. Kardeşimizi <laughs> tebrik ediyoruz.
Çok kötü.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videolarda siz de yer almak istiyorsanız mutlaka aşağıda yorumlarda belirtin ve Discord sunucumuza gelin arkadaşlar.
Abi şey... Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayınız.
Aynen. Probaba kardeşimize teşekkür ediyoruz. Günümüze neşe kattı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.